Hepinize. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi zamansız zamana niyet ederek kolektif adına su falına başlayacağım. Kendinize uyanı kabul edin, uyumayanı evrene iade edin. Şimdi başlıyorum. Burada öncelikle kolektiften bir enerji alıyorum. Yani hani bazılarınız gerçekten hani günlerdir gözüne uyku girmiyor. Bunu hissediyorum, alıyorum bu enerjiyi. Hani gerçekten hani diyorsunuz ki bu sefer benim umutlarım bitti, tükendi. Hani ben artık hani imkanı yok. Hani bir şekilde diyorsunuz ki bu insan bana gelse bile ben istemeyeceğim onu, yani kalbimde o kadar büyük bir yara varken ben hani güvencimi ve inancımı kaybetmişken istemiyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada gerçekten şifalanacaksınız. Hani ben bunu hissediyorum. Hayatınızda hiç olmadığı kadar güzel mucizeler olacak. Yani bir şekilde zorlanıyorsunuz. Yani hani odaklanmakta zorlanıyorsunuz. Kiminizin önünde çalışması, bitirmesi gereken sınavı var. Kiminiz hani böyle işteyken bile aklınız çok başka yerde. Bunu hissediyorum. Yani bir şekilde şu anda diyorsunuz ki hani yani ben bir oyunun içinde miyim? Yani benim aklım bana oyun mu oynuyor? Yani ben bir illüzyon içerisinde miyim? Bu olanlar gerçek mi diye düşünüyorsunuz. Ancak bu yaşadığınız acı sürecin ben biteceğini hissediyorum. Yani burada resmen kutsal bir kitabı elinde tutan yüksek ruhlu birini hissediyorum ve görüyorum. Merak etmeyin yani hani artık o sırtınızdaki yükleri atacaksınız. Atmanız gereken, yapmanız gereken adımı bir anda yapın. Yani hani düşünmeden içinizden geleni yapın, içinizdeki sese güvenin. O ses sizi çünkü doğru yola götürecek. Bunu hissediyorum. Bazılarınıza ne yazık ki şunu söyleyeyim. Yani bu gerçekten aklınızdaki, kalbinizdeki insan belki zamanında size karşı çok böyle gizemli davrandı. Yani belki de hani o insandan çok şey öğrenmiş de olabilirsiniz. Hani bu insanın şu anda evet hayatında birisi var. Bilmiyorum hani sizin bundan haberiniz var mı? Ama hayatında bir insan olduğunu görüyorum. Bu insanda şöyle bir takıntı var. Yani hani bir nedenden dolayı da hayatındaki kişiyi bırakamıyor ama burada hani bilmiyorum siz gerçekten çok kırılarak çok içtenlikle bir dua etmişsiniz. Yani ah etmiş gibi. Bu insan hayatındaki kişiden de ayrılacak ve bir şekilde hani gerçekten ciddi bir şekilde size gelmek isteyeceğini görüyorum. Siz şu anda kendinizi o kadar böyle her şeyden soyutlamak istiyorsunuz ki yani hani bir şekilde herkesten her şeyden saklanmak istiyorsunuz. Yani böyle bir kendinizle savaşıyorsunuz. Bunu da görüyorum. Evet yani bu yola çıkarken hiçbir şey kolay değildi. Yani ama bir şekilde bunu atlatacaksınız ve elinizde de bir anahtar görüyorum. Yani hayat, yaşam tarzınız bir anda değişecek. Gitmek istediğiniz yere gideceğinizi böyle çok uzun değil. 5 ve 6'lı bir vakitte yani hani böyle ben 5 ayın içerisinde çok büyük mucizeler hissediyorum. Başka bir şehre taşınma, bir şekilde hayal ettiğiniz şeyleri yaşayacaksınız. Planladığınız gibi gidecek her şey. Şu anda tek başınıza hayatınızda birçoğunuz ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Ama bunları da halledeceksiniz. Yani diyorsunuz ki benim ne gecem gece ne gündüzüm gündüz. Ya bir şekilde burada hayatınızda artık hani iyi olacaksınız. Çünkü bazılarınızın midesiyle ilgili bir problemi olduğunu da hissediyorum. Bir şekilde Hayatınızla ilgili 21 gün içerisinde çok güzel bir haber alabilirsiniz. Yani hiç umut etmediğiniz mucizevi bir şeyle karşılaşacaksınız. Ya bir şekilde benim hissettiğim bu üzerinizdeki ağır enerjiyi de atacaksınız. Aynı zamanda burada belki hani diyorsunuz ki ben hani umudumu kestim. Ya burada aklınızdaki, kalbinizdeki insan gerçekten hani bu insanın suretini hissedebiliyorum yani. Gözümün önüne iki farklı insan geliyor bu kolektif olduğu için. Bir esmer, bir kumral bir beyefendi hissediyorum. Esmer olanın boyu uzun, biraz saçları olabilir yani. Diğeri de böyle kumral beyaz tenli, böyle nurani bir yüzü olduğunu görüyorum. Bir şekilde o kadar böyle mutlu olacaksınız ki yani bu insan artık her şeyi unutup yani lütfen affet beni, sıfırdan başlayalım diyecek. Hani belki buna ihtimal vermeyebilirsiniz ya diyebilirsiniz hani ya ben bu insandan soğudum. Ama bir şekilde ben bu insanın hani geçmişte de yaşadığı bir travma olduğunu görüyorum. Biraz psikolojisinde bir problem de var zaten ama bunları atlatacak. Ya bu insan birazcık işte size hani nankörlük etmiş. Hani siz gerçekten ona o sevgiyi siz vermişsiniz. Ona o enerjiyi siz vermişsiniz ama o bir başkası bunu ona yansıtıyor diye düşünmüş yani. Sizin o fedakarlığınızı anlayacak. Zaten burada bir kadınla da çok büyük bir kavga edeceğini görüyorum. Bir şekilde o yol size açılacak yani. Hani böyle içiniz artık bir huzurla dolacak. Bir şekilde diyecek ki hani sen benim hayatımda hani en büyük anlam senmişsin. Bir şekilde şaşıracağınız sözler söyleyecek bu insan size. Çünkü gerçekten bir şekilde böyle bir küçük bir çocuk gibi sevineceksiniz. Yani sevinçten ağlayacağınızı o kadar hissediyorum. Hatta bir gecenizi böyle bir yani böyle bir deniz kenarı olabilir, böyle yeşillik bir yer olabilir. Ama böyle bir yaz vakti beraber geçireceksiniz. Hani belki bu dediğim size hayal gibi gelebilir ama ben bunu hissettiğim için söylemek istiyorum. Burada da şöyle söyleyeyim. Çok büyük bir şey dilemişsiniz. Yürekten bir şey dilemişsiniz. O da gerçekleşecek. Ayrıca işle ilgili de şöyle söyleyeyim. Üstlerinizdeki insanın birazcık böyle bu aralar size karşı sinsilik yapabileceğini hissediyorum. Hani böyle iş yerinizde lütfen hani dikkat edin bir şeylere. Dalgın olmayın. Hani siz işte bu aralar hani belki bir şeyi yanlış yaptınız ya da dalgınsınız. Ya hasta bile olsanız buradaki bu insan hani bir şeylerin altında başka şeyler arıyor gibi geldi. Lütfen hani o yüzden dikkat edin. Bir de eğitim açısından da çok böyle güzel yerlere geleceksiniz. Akademik olarak planları olanların da çok yükseleceğini görüyorum. Yurt dışı ile alakalı olaylar bir şekilde gündeminize gelecek. Yüzünüzün böyle çok aydınlık olduğunu görüyorum. Güler yüzlüsünüz. Bir şekilde insanlarla sohbet etmeyi seven birisiniz. Yani hayata atılmaya çalışan birisiniz. Her ne kadar zorluk yaşasanız da bir şekilde mutlu olacaksınız. Ya diyecekler ki hani bu insan bunu nasıl başardı da bu yerlere kadar geldi. Ya şu anda aklınızda çok güzel planlar var. Belki bunu hiç kimseye anlatmadınız ama burada size çok güzel bir yükseliş bekliyor. Yani hayatınızda o kadar böyle bir aydınlanma sürecine gireceksiniz ki resmen Bir şekilde hani ayaklarınız yerden yüksekte böyle burada uçmuş gibisiniz. Yani çok böyle iyi olacak her şey. Bir anda diyebilirsiniz hani benim bir düzenim vardı, neden bunları yaşıyorum diye. Ama düzeniniz şimdikinden çok daha güzel olacak. Yani ben şunu hissediyorum ve böyle bir hissiyat alıyorum kolektif adına. Lütfen kolay pes etmeyin. Çünkü hayatınızda yaşanması gereken her bir mucizevi gün vardır. Bir şekilde diyor ki yani hani hissediyorum, lütfen önce kendinizi sevin. Bir şekilde evet konfor alanınızdan çıktınız ama ilahi sistem size bundan daha da güzelini getirecek. Yani artık kendinizi mucizelere açın. Hani o dünyada yaşayacaksınız artık. Bir şekilde kafanızdaki o karmaşadan kurtulacağınızı hissediyorum yani. Artık önünüzde her şey çorap söküğü gibi gelmeye başlayacak. Burada da bir insan bir türlü gerçeği itiraf edemiyor size, aklınızdaki kalbinizdeki insanı, çünkü sakladığı bir şeyler var. Ama bunları dürüst bir şekilde size söyleyeceğini hissediyorum. Çünkü bu insan kendi içinde bir mucize veriyor, yani kendiyle savaşıyor. Bazılarınızın da hayatında kimse olmadığını görüyorum. Çok güzel bir arkadaşlığa, yeni bir ilişkiye yer açacaksınız. Yani bir şekilde bu insanla kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Sanki hani bu insanı hani çok uzun yıllardır tanıyormuşsunuz gibi bir his oluşacak. Bir şekilde burada artık çok daha fazla hayat size manalı gelecek, yani güzel gelecek. Bunu hissediyorum. Bir anlamı olacak yaşamanın. Ve burada çok güzel bir anahtar var. Bu anahtar size çok güzel kapılar açacak. Artık hayatınıza mucizevi şeyleri çekeceğinizi hissediyorum yani. Bir şekilde ben burada gerçekten çok böyle küçük bir çocuk hissediyorum yani hani o kadar güzel bir enerji alıyorum ki burada çok böyle sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Ya bu haber size artık hayatınıza mucizeleri getirecek. Hani resmen diyorlar ki sen hani hayaline, umuduna sıkı sıkı tutun. Hani bunu artık sen yaşayacaksın. Hani artık o çizgiyi aş. Yani hani o zincirini kır. Bir şekilde sen hayatında artık çok daha güzel günlere uyanacaksın. Ve 2 aylık gibi bir zaman döneminde de çok güzel şeyler sizi bekliyor. Yani artık çok daha fazla, şöyle söyleyeyim, bazen hani dibe batmış gibi hissederiz hayatımızda ama artık sizin için burada yükseliş süreci, çünkü ilahi sistem, melekler sizi çok güzel destekliyor. Bir anda çok güzel bir haber gelecek size. Ya gerçekten hiç böyle tahmin edemeyeceğiniz kadar hem size özel hayatınızda hem de maddi anlamda çok çok mutlu edeceğini hissediyorum. Burada çok düşünceli bir erkek var. En sonunda bu insan yani sakladığı, söyleyemediği şey neyse zaten bir de size duygularını açamıyor. Bazılarınızın da gizli bir hayranı olduğunu hissediyorum. Artık bunlar da çözümlenecek. Bu insan da hissiyatını itiraf edecek. Bir şekilde mutlu olacağınızı hissediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.